Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Neden e, bu Kürtlere yönelik böylesine bir soykırım planı veya da programı devreye kondu?
Teşekkür ederim, sağ olun. Öncelikle bu dört gündür ateşkes ilan edildi. Fakat ateşkese rağmen maalesef H T Ş ve denetimdeki güçler e, uymuyorlar, ihlal ediyorlar ateşkesi. Özellikle Kobani etrafında tam bir insani dram oluşmuş durumda. Sizin bilgileriniz var zaten, izliyorsunuz. Dünya kamuoyunun gözünde bu cereyan ediyor. Kobani halkımız için, sadece halkımız için değil, halklarımız için bir en değerli derin yerden bir duygusal, bir toplumsal, bir ruhi kırılma noktasıdır. Ee, dünya kamuoyuna, bölge kamuoyuna çağrımızdır. Sahip çıkıyorlar, daha güçlü Kobani ve tabii ki özellikle Rojava ilişkin ses vermelerini bekliyoruz. Bu mesele çok özet söylersek aslında küresel ve bölgesel aktörler çoktandır tıkanmış olan bu Sykes-Picot'u form, Picot'tan yeniden format atmak istediler. Ama kendi çıkarları doğrultusunda. Bir kez daha halklarının iradesini yok sayarak bu bunun somutu, hani uzağa gitmeden e, bugüne bağlarsak eğer meseleyi, biliyorsunuz yedi Ekim iki bin yirmi üçte bir saldırı oldu. Bu saldırıya yol verdiler. Bilinçli yol verdi yani, söz konusu Sykes-Picot'u yeniden formatlandırmak isteyen güçler tarafında halkın iradesine rağmen. Sonrası malum. Bugüne gelirsek, bugün dört beş Mayıs şey, Ocak Paris görüşmesi, A B D ve esas denetiminde İsrail'le Suriye görüşmesi ki Türkiye de orada zaman zaman görüşmelere resmi olmasa da katılıyordu. Şu anda, daha doğrusu bir süreden beri özellikle Rojava dönük Halep'te başlayıp uygulanan planın esas zemini oradan hazırlandı. Denilebilir ki resmen olmasa fiilen Kürt halkına karşı, Rojava halkına karşı bir üçlü ittifak oluştu. Dilim varmıyor diyeyim ki kutsal bir ittifak oluştu. Bu geçici bir ittifaktır çünkü kırılgan bir ittifaktır bu. Burada hani sabah akşam Kürt halk
Neden neden kırıl neden Sayın Sinan Çiftyürek, neden kırılgan bir ittifaktır? Yani bu güçler arasında kurulan,
kırılgan bir ittifak olduğuna geleceğim.
evet.
Niye kırılgan bir ittifak olacak ki halkımızın direnişi var, başka faktörler var, başka eksenler var. Şimdi bu Kürt halkının statüsüzlüğü üzerinden bir zımni ya da fiili ittifak oluştu. Sabah akşam İsrail Siyonizmi diyenler, Kürtleri İsrail'le ilişkilendirenler görüldü ki kendileri İsrail'le ilişki içindelermiş. Ne dediler? Türkiye ne dedi İsrail'e? Ben güneyde sizin çıkarınızı gözeteceğim. Buyurun ne yapıyorsanız yapın. Ama siz de benim kuzeyde yapacaklarımıza göz yumun.
Ve öyle oldu zaten fiiliyatta. Bu bozulur bozulmaz ayrı bir olay. Aslında A B D ile Türkiye arasında da benzer bir durum oluştu. Ne dendi? Zaten başından beri Cumhur İttifakı liderleri tekrarlıyorlardı. Israrla Gazze'de Hamas'ı silahsızlandıracağız. Buna karşılık olarak da özellikle Rojava'nın savunmasının ortadan kaldırılması. Fiiliyatta ne dendi son dönemde? Al sana Gazze tabiri uygunsa ver bana Rojava'nın statüsüzlüğünü. İşin esası, özeti buydu. Bu bakımda Halep'te başlatıldı süreç. Yani Halep meselesi çok nettir. Türkiye bu işin doğrudan dahilidir. Dolaylı değil. Zaten Dışişleri Bakanı çok net söyledi, tartışması söyledi. Biz Halep sürecini başlatmak zorunda kaldık. Nedir Halep süreci? E, Halep süreci işte malum Halep'te başlayan Kürt mahallelerinin sözde Suriye ordusuyla tankla topla tasfiyesi ve sonrası malum süreç devam ediyor. Burada görüldü ki şu andaki Amerikan yönetimi bölgede H T Ş'ye esas alan, belki işin yönü İran'a dönük de olan, İran'a dönük hesapları da içeren, belki Sünnistan devleti meselesini de ne derler e, içeren, yeterince açığa çıkmamış olan hesaplar var, planlar var. Biliyorsunuz Orta Doğu'da bir taşı kaldırırsın, kırk taş yerinden oynar. E bu mesele Kürtlerin meselesi olunca aslında kırk taş değil de belki de seksen taş yerinde oynar. Biz bunları ileriki süreçte daha net göreceğiz, şey yapacağız. İlk taş neydi? Irak'ta Mükteda Erşadır'dan, Sadr'dan geldi. Ya dedi siz ne yapıyorsunuz siz?
Bitiyor.
Siz orada laik ya da seküler kemeri kaldırdınız. Bu iki yakada Sünnistan devletin kurulması demektir. Sonra esasında Başbakan da ve Suriye, şey, Irak devletine de çağrıda bulundu. Yani siyasi parti gözlüğünü bırakın, Suriye-Irak sınırında ciddi gelişmelere gebedir. Sonra zaten Irak Başbakanı sınıra geldi. Sınırda konuştu. O da aynı vurgu, şey vurgu yaptı. Buradan Kürt halkının kararlı duruşu, başta özellikle Rojava halkının direnişi, sonra Federal Kürdistan hükümetinin bütün bileşenleriyle, bütün siyasal bileşenleriyle, ki teşekkür ederiz onlara, hepsine saygılar sunarız, kararlı tutumu, tabii ki Kürt halkının dört parçada ve dünyada ve dostlarının gece gündüz ayakta oluşu, sözünü ettiğim kırılgan planı şey yapabilir, kırabilir bir.
İki, ya görüldü sayın dinleyiciler, Sayın Mervan, görüldü ki yani silah meselesi Kürt meselesini çözmedi. A Türkiye'nin somutuna bakalım derler ya. Meclise de dedim bin dokuz yüz yirmi bir iki bin yirmi altı onca katliam, onca şiddet, onca tehcir Kürt meselesini bitirdi mi? Kürt meselesini küçülttü mü? Tersine Kürt meselesini büyüttü. Kürt meselesi bugün Türkiye'de, yani Kuzey Kürdistan'da bırak öbür parçaları bin dokuz yüz yirmi bir, yirmi beş, otuz, otuz sekize göre çok daha çaplı, çok daha dinamik hale geldi. Demek ki tank, top, ister Rojava'da olsun, ister şeyde olsun Kürt meselesini çözmüyor. Kürt halkı her defasında küllerinden doğan bir halktır ya da halklarından biridir. Ve Türkiye devletine aklına çağrımızdır. Kürt'ün statüsüzlüğü üzerine oynamayın. Kürt halkı bu saatten sonra statüsüzlüğü Orta Doğu'da kabul etmez. Eğer Türkiye Orta Doğu'da etkin olmak istiyorsa demokratik siyasetle Güney Kafkasya'da Mısır'a Kürt halkıyla stratejik ittifak kurmalıdır. Bunun yolu budur. Kürt'ün statüsüzlüğü değildir. Hele hele Kürt kadını sahnedeyken, bakın gördünüz değil mi? Hani bir taş atarsın kırk taş oynar dedik ya.
Evet.
Bir Kürt kadını hı, hı, kalktılar saç örgüsünü kesip işte katlettiler. Sadece Kürt kadını değil, milyonlarla kadın saçını örerek H T Ş'ye yanıt verdi. Demek ki şiddet zor, çözüm değil. Sayın Öcalan çağrıda bulunmuştu zaten. Gelin bu meseleyi barış olarak çözümleyelim. Gelin, silah zamanını tamamladı. Biz kendimizi tekrarladık. Peki sadece P K K mi kendini tekrarladı? Devlet kendini tekrarlamıyor muydu? İlker Başbuğ ne dedi? Biz yirmi altı yılda beş defa P K K'yı bitirdik ama bitmedi. Demek ki silah meselesinde sadece Kürtler değil, devletlerin de şapkaların önüne koymaları lazım.
Evet. Şimdi tabii e, Halep'ten birlikte özellikle de Suriye Demokratik Güçlerinin e, Şam'la yaptığı görüşmelerin sonuçsuz kalması, daha doğrusu Şam'daki H T Ş'nin Suriye Demokratik Güçlerine, özerk yönetime, Rojava Kürdistan'a teslimiyeti dayatması ve daha sonra K S D'nin, Y P G, Y P J'nin Kuzeydoğu Suriye e, halkının, Rojava Kürdistan'ın direnme kararı almasından sonra işte Kürdistan dört parçasında, özellikle de az önce siz de dikkat çektiniz. Bugün de Başûrê Kürdistan'a gerçekten yüz binler mahşeri kalabalıklar yürüdü. Bütün bir e, Avrupa'da günlerdir Kürtler sokakta. Hiçbir parti farklı gözetilmiyor. Yaş grupları, farklı meslek gruplarından, farklı inançlardan, farklı ideolojilerden Kürtler ortak bir ruh birliği oluştu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Kürtlerin bu oluşan Rojava Kürdistan'ı üzerinden ortaya çıkan bu birliği nasıl değerlendiriyorsunuz ve önümüzdeki süreçte bu birlik Kürtlerin statü elde etmesi için nasıl bir rol oynayabilir ve Kürt siyaseti burada ne yapması gerekiyor? Yani çok konuşuldu, Ulusal Kongre çok konuşuldu, ortak savunma, ortak diplomasi. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Teşekkür ederim. İyi bir konu. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bilinsin ki on Mart'ta yirmi bir Nisan Anlaşması'na uymayan Kürtler değil. Özellikle Rojava değil. Bu on Mart Anlaşması'nı uygulamayan, bir Nisan Anlaşması'nı uygulamayan, uygulamayan Suriye hükümeti, H T Ş ve onun arkasındaki güçlerin ta kendisidir. Dünya kamuoyu bunu bilmesi lazım. Kürt halkı bunu çok net biliyor. Şimdi ne yaptılar? Kürt halkına dönük olarak, özellikle Kobani'ye dönük olarak kuşatma hamlesi Kürt halkının bütün ne derler en hassas sinir uçlarına dokundu. Sayın Mesut Berzani bunu çok net ifade etti. Sayın Talabani, Bafil Talabani ifade etti. Bütün Kürt siyaset kadrosu, başta da Sayın Berzani. Hele hele Sayın Mervan, Sayın Berzani'nin sağında Mazlum Abdi, sol, solunda Mesut Berzani. O fotoğraf Kürt halkında, Kürt halkının dostlarında hem derin bir kırılma yol açtı, hem de inanılmaz bir ulusal birlik ruhunu tetikledi. Ben öyle okudum. Bugün de öyle okuyorum. Yani birbirini besleyen bir şey, yani hem bir kırılganlığa yol açtı, hepimizi üzdü ama aynı zamanda müthiş, derin, inanılmaz bir ulusal birlik ruhunu tetikledi.
Evet.
Tetikleyecek de. Ne demek ya? Kimsin sen emir veriyorsun ya? Onca hayatını halkının sadece özgürlüğü için adamış olan insanlara hiçbir şart, şartsız, şurtsuz dayatıyorsun, emirden emir veriyorsun. İşte o her şeye rağmen o kararlı tutum. Sonrasında Sayın Berzani'nin Kobani'ye ilişkin söylediği Kürt halkının dört parçadaki duygularını dile getirdi. Kırılma noktamızdır. Eğer orada ortadan kaldırma dönük olarak her hamle biz varız. Dolayısıyla bu yönelim aynı zamanda Kobani her zaman, özellikle Rojava her zaman son Kürt halkını birleştirdi.
Bu kez çok daha derinden, çok dipte gelen bir dalga
Sayın e, Sinan Çiftyürek'in so- bağlantısında bir sorun yaşıyoruz. Evet. Kendisinden çok çok teşekkür ederiz. Ulusal Birlik konusunda gerçekten çarpıcı açıklama yaptı ve özellikle bir noktaya dikkat çekti. Dedi ki bir ittifak kuruldu Kürtlere karşı. Hani buna kutsal ittifak derim demem ama bu ittifak da kırılmaya mahkumdur dedi. Oradan devam edelim. Çünkü e, gerçekten Türkiye'nin İsrail'le, Türkiye'nin Amerika ile Kürt soykırımı.
sokakta. Siz biliyorsunuz sadece şey değil, gündüz değil, gece de sokakta. Sokakta olmalı.
Evet.
Bugüne kadar da Türkiye'de ya da başka bir yerde hiç kimse bir taş atmadı. Biz at, atsın da demiyoruz asla. Demokratik tepkisini dile getiriyor. Dün mecliste söyledim, çağrıda bulundum. Ya dedim ki sayın kadın vekiller, sayın grup başkan vekilleri, kadın grup başkan vekilleri, siz bir kadına tecavüz eden, öldürüp tecavüz eden ya, öldürüp tecavüz eden, saçını kesip sırıtarak arkadaşına veren ya da işte parayla satan, bu ne medeniyette var, ne bir dinde var, ne bir uygarlıkta var, hiçbir şeyde yok. Biz sizden buna ilişkin, ister onlara ne derseniz deyin, tırnak içinde terörist deyin, bölücü deyin, düşman deyin, sahip çıkmanızı bekliyorduk. Yapanları, o H T Ş cihadistleri lanetlemenizi bekliyorduk. Bugün Kürt halkının beklentisi de bu.
Evet.
Bu manada ümmet kardeşliği de ciddi bir sınav veriyor. Biz halkımıza, halkımız ayaktadır. Kürt siyaseti bu bakımda ayaktadır. Beklentimiz, çağrımız şudur: bunun demokratik basıncının başta Şam olmak üzere, Ankara olmak üzere demokratik olarak etkileyeceğini, Kürt'ün Orta Doğu'da statüsüz yaşamayacağı bilincini demokratik olarak bütün ne derler, Şam, Ankara başta olmak üzere bütün taraflara bunu ileteceğine biz inanıyoruz. İletiyor da Kürt halkı. Çağrım şudur: aman ha aman, asla ve asla çok sağlıklı gidiyor. Çok önemli mesajlar veriliyor. Çok önemli gelişmeler var Kürt halkının tarihinde. Şey merkezli olarak ne derler? E, Kobani merkezli olarak buna helal getirecek. Mesela bir yerde hiç hiç Kürt siyasetiyle hiç alakası olmayan bir bayrak meselesi. Biz her her milletin bayrağı vardır. Her bay, biz bayrağa saygılıyız. Siyasetini eleştiririz bir milletin siyasetini ama bayrağına saygı duyarız. Ya da taş atmak, taşkınlık yapmak asla ve asla bu sürece zarar verecektir. Kürt halkı çok haklı zeminde dostlarla birlikte yürüyor. Sonuç alacağına inanıyorum ben.
Evet. Çok teşekkürler Sinan Çiftyürek, DEM Parti Van Milletvekili, programa katıldığınız, görüşlerinizi paylaştınız.